Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mini World, o, Mini World oynayacağız. Hemen şöyle bir hemen malzemelerimizi bırakalım. Şunu da bırak. Hemen arkadaşlar buradaki bilgileri söyleyeceğim. Hemen arkadaşlar buzu bu şekilde eriterek asla ama asla suya dönüştüremez. Aman dur. Eyvah yanlışlıkla dur. Aman dur. Neyse. Boş ver. Ama bunun gibi ben bu tahtayı tercih ettim. Siz de başka tahtaları tercih edebilirsiniz. Böyle tahtalar kesinlikle yanmaz. Ahşap tahtalar. Bir kere yangın çıktı mı bunu asla söndüremez. Bunu, bunu asla söndüremez. Bir dakika. Söndürebilirsiniz de. Bu var. Neyse bunu böyle yansın yansın. Bu yani topraktan yapılan şey ve topraklar asla ama asla yanmaz. Hatta topraklar da yanmaz diyorum. İsterseniz hemen şöyle kanıtlayayım. Toprağın da yanmadığını kanıtlamış oldum. Aa, ateşin nasıl söndürüleceğini buldum. <laughs> Böyle. Üzerine basılı tutunca sönüyormuş. Taşlar da yanmaz. Hemen şöyle. Basılı tutunca da sönüyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Şu şekilde bakın yavaş yavaş sönüyor. Bunu da söndürelim. Aa, bir dakika, bunlar yanmadı mı ya? Çok fazla alta koymuştum. Neyse. Bunlar arkadaşlar bu arada bu e, en çok sevdiğim bilgi bu oldu. Suyla bu e, bal kovası eğer birleşirse bu olur. Ve lavla bu bal kovası birleşirse bu kömürleşmiş bal olur. Bu da e, bu bal bloğu, bu da kömürleşmiş bal. Hemen deneyelim bunu. Şu şekilde. Bakın. Şimdi de lavla ile etkileşime geçelim. Evet. Arkadaşlar. İsterseniz bir, bir kere de şurada deneyelim. Bir de. Hemen şuraya lavı koyduk. Bakın. Kömürleşmiş bal. Hemen buraya da suyu koyduk. Bakın bal bloğu. Kömürleşmiş balın üzerine basınca böyle yavaş yavaş kırılıyor bu arada. Oy, üzerinde zıplayayım. Neyse. Bunlar dur bir dakika. Bunlar böyle dursun. Böyle bir şey niye yaptım bilmiyorum. Hayır, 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 hayır. Aman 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 Evet, burası neyse. Gidelim buradan. Evet arkadaşlar. Bu da aralarından en çok sevdiklerinden biri. Eğer su lava gelirse obsidyen olur. Yani su lava basınç uygularsa obsidyen olur. Lav suya basınç uygularsa taş olur. Hemen şöyle. Bir dakika. Heh. Bakın taş oldu. Hatta bakın burası da taş olmuş. Aa, sınırsız taş yaptım <laughs> yanlışlıkla. Normalde Mini World'da yapılmıyor. Minecraft'ta yapılıyor. Hemen şu şekilde. Hemen. Dur bir dakika bakalım. Bakın bakın. Bundan sonra obsidian. Aa! Yine yanlışlıkla yapmış oldum arkadaşlar. Böyle yapıyormuş ya. Böyle yapılıyormuş. Bir tane skyblock yapmıştım ama olmamıştı ama. Böyle yapılıyormuş ya. Neyse arkadaşlar. Bir dakika, bu kadar bitti mi? Bakayım. <laughs> Arkadaşlar bitmiş. Hemen şu, ama şu tahtalar neden yanmadı? Lav koyalım biraz bir de. Lav, lavla deneyelim de yanıyor. Heh. Tamam. Bir de şöyle deneyelim şunları. Bak, bakın oldu. Şunlar birleşirse arasını şöyle anlaşılsın. Çok karışık oldu, nasıl anlaşılacak bilmiyorum. Heh, tamam. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bu kadardı galiba. Hı, evet. Şu ateşlerin nasıl söneceğini bilmiyordum. Burada öğrendim. Basılı tutunca böyle sönüyormuş. Hemen bakalım şu tahtalar yandı mı diye. Dur bir dakika. Hemen şu herhangi bir blok alalım. Ben bu bloğu çok tercih ediyorum neyse. Çünkü hem böyle ev yapmaya falan yarıyor. Hem de ışık yapıyor. Çok güzel bir blok bence.
Uuu, yakmış. Bakın. Yakmış. Hatta istersen bakın. Daha daha aşağı koymuştuk. Bundan sonrasını koymadım. Koymadım. Oo, hemen altında bakın bedrock bulduk. Sonsuzluğa düşüyor. Katman kayası bulduk arkadaşlar. Şuraya da şöyle bir tane çukur açalım. Neyi yakıyorum bilmiyorum. Üzerine de şöyle. Bakalım belki söner. Sön. Sönmüş mü? Ya sönsün. Bir dakika. Oksijen olmadığı için sönmesi gerekmiyor mu? Evet, oksijen almıyor, sönmesi lazım. Şimdi şöyle etrafını da kapatalım. Belki söner. Hı. Hatta üzerine su koyalım. Bu sefer de sönmüştür. Bakalım sönmüş mü? Evet arkadaşlar, sönmüş. Ateşimiz sönmüş. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Umarım videomu sevmişsinizdir. Şunlardan asla su olmuyor. Onu da tekrardan söyle, söyle, söyleyeyim. Şunları da şöyle yakalım. Hatta bir dakika. Buradan yakabilir miyiz? Hemen arkadaşlar. Bunun ya yanmadığını düşünüyorum ama eğer e, yanarsa da bana kızmayın. Böyle yok, yanıyor. Hani Aa, tavuk. Tavuk kardeş bir şey. Tavuk kardeş. Bakıyor öyle biraz. Neyse arkadaşlar. Tamam. Şuradan. Anam anam dur dur. Eyvah eyvah. Direkt yandı. Aşırı kızartılmış oldu. Aşırı kızartıldı. Eyvah eyvah eyvah, hayır düşme oraya. Bak bir dakika arkadaşlar. Lavla buz. Sen niye oraya girdin?
Sen niye oraya girdin? Hı? Bana bir söyler misin? Sen niye oraya girdin? Hı? Yakarım bak ateşin altına. Çık bakayım oradan. Alamıyorum. Neyse. Arkadaşlar şimdi bunu bakalım. Lavla erimi deneyelim. E, tamam. Hatta şöyle yapalım. Her yeri lavla kaplansın. Evet arkadaşlar, deneyeceğiz ve bakacağız. Aha, tamam. Arkadaşlar o öyle şey olurken bize size çok güzel bir şey göstereceğim. Mutlaka denemeniz gereken. Yani, yani den, denerseniz iyi olur. İyi, ol, iyi olan bir şey söyleyeceğim. Yani çok güzel bir şey diyeceğim. Herhangi bir tane böyle çok değerli bir şeyiniz oldu, tamam mı? Diyelim ki şu elmas blok. Bir de halı lazım. Hemen şuradan. Halı. Mavi halı. Herhangi bir, herhangi bir renk halı yapabilirsiniz. Ben önüme çıktı mavi halı yapacağım. Ama şu alta su koymayı unutmayın. Sonra yüksekten düşüp ölürsünüz valla, ben karışmam. Hiç karışmam. Neyse. Sonra hemen şuraya şöyle. Diyelim ki dört tane elmas bloğumuz var. Şuraya şöyle koyuyorsunuz. Hatta biraz daha çoğaltalım şöyle. Bakın gözünüz önünde şöyle koyuyorum sonra. Şu. Sonra hemen şuraya. Aman dur. Hemen şuraya. Bakın ismi dünya dünya çekirdeği ışık transferi. Ee, dünya çekirdeği transfer parçasıyla yapılıyormuş. Ondan dört tane gerekiyormuş. Hemen arkadaşlar. Bu arada kardeşim ağlıyor. Kusura bakmayın. Tabii. Hemen şuraya böyle geçiyoruz. Bakın böyle geçiyoruz. Bakın bir anda size buraya ışınlıyor. Tekrardan çıkabiliyorsunuz.
Evet, evet arkadaşlar. Bir dakika, su geç, geçiriyor mu? Bakalım. Aa, halılara bozuluyor. Bir dakika, ben niye böyle bir şey yaptım <laughs> arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen malzemelerimizi şey yapalım. Bu arada arkadaşlar böyle basılı tutunca da düşüyormuş şu malzemeler. Daha kolay bir şekilde o kadar e, sandıkta da oluyor, sandığı kırınca sonra. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sizi sevdiğimizi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi sev- seviyorum. Bay bay.